Dans videosu sonrası Habertürk'ten kovulan spiker son paylaşımıyla yine gündem oldu. Geçtiğimiz aylarda sosyal medyadan yayınladığı video sonrası Habertürk'ten kovulan spiker Hande Sarıoğlu dikkat çeken bir paylaşım daha yaptı. Sarıoğlu paylaşımında lüks arabalar, evler, tatiller, bunlara ulaşmak benim gibi popo, memeye sahip bir kadın için o kadar kolay ki şu ortamda ifadelerini kullandı. Geçen aylarda Habertürk T V'de spor spikerliği yaparken sosyal medyadan dans ettiği videosunu paylaştığı için kovulan spiker Hande Sarıoğlu dikkat çeken bir paylaşım daha yaptı. Vücuduyla ilgili gelen tepkilere kızan Hande Sarıoğlu, bu ülkede on bir yıldır şerefimle, namusumla, karakterimle, duruşumla sunuculuk, spikerlik yapıyorum. Bütün çalıştığım, toplantı yaptığım kanallar, kurumlar, yöneticiler, yapımcılar çok iyi bilir benim karakterimi. Siz çok biliyorsunuz ya hani, bunu da düşünmüşsünüzdür. Acaba bu kızın hayatında neden kimse yok? Lüks arabalar, evler, tatiller. Bunlara ulaşmak benim gibi popaya, memeye sahip bir kadın için o kadar kolay ki şu ortamda. Benim adımı bir kere bir ahlaksız haberle duydunuz mu ifadelerini paylaştı. Sarıoğlu devamında da tepkisini şöyle dile getirdi. Bir futbolcu, bir yönetici, evli ama zengin olması yeterli bir adamla gördünüz mü beni? Yapamaz mıyım ulan? En alasını yapamaz mıyım bu popoyla? Siz her gün bu ülkede sabah kuşağı dediğimiz kadın programlarında, o köylü milletin efendisidir dediğimiz Anadolu'da ne olaylar, ne ahlaksızlar yaşanıyor gayet iyi biliyorsunuz. Sonra ben evimde, işimde oryantal yapıyorum diye, popomu sallıyorum diye ahlaksız mı oluyorum? Niye? Benim popom büyük çünkü. Bir de sallayınca öf, en büyük edepsiz benim. Ellerinde klavye, tek yaptıkları şey fake hesap açarak kadın vücudu üstünden salya akıtan millet mi bana edepsiz diyecek? Yok ya, gözünüzün içine baka baka popomu sallamaya devam ederek en büyük popo muhabbetini yine ben yaparım. Kimseye zararım olmadan yaptığım eğlenceli sunumunda, dansımın da popomun da ayıbı var mı ulan? Başkaları gibi yalakalıkla iş yapacağıma olduğu mevki için birilerine yaranmak adına kendi hayatının kararlarını başkalarının iki dudağı arasına ve parasına bırakanlara karşı ben popomla dans ediyorum ya, bin kere daha şerefliyim, on bin kere daha kıymetli benim hayatım. Siz adamına göre oynamaya devam edin. Popom benim. Kendi istediğim gibi oynamaya devam ederim diye konuştu.